Tekrar birlikteyiz sevgili yarışseverler, değerli izleyenler. Bu akşamki ikinci yayınımızla karşınızdaydık. İlk programımızda yarın yapılacak olan Bursa koşularını konuştuk. Evet, İstinyeganyan.com yarış yorumcusu Serdar Aydoğan bizlerle birlikteydi ve 9 koşulu 2 altılı Ganyanlı programı aktardı bizlere. O yayınımızı kaçıran veya tekrar izlemek isteyen seyircilerimiz kanalımızda bulabilirler İstinye Ganyan TV'de. Değerli yarışseverler, şimdi ise Elazığ programını ben sizlere aktaracağım. Kondisyoner ve at sahibi Sahtun Kaya'nın bizlere göndermiş olduğu şablonu sizlere aktaracağım. Yarın Elazığ Hipodromu'nda 8 koşudan oluşan bir program bizleri bekliyor olacak. 76 safkanın yarışacağı koşular 17.45'te Elazığ Hipodromu'nda start alacak. 12. yarış günü yaşanacak yarın. 3 Temmuz Pazartesi günü yapılacak olan koşuları konuşacağız sevgili yarışseverler. Ve evet, bu arada beğene basmayı unutmayın lütfen sevgili yarışseverler. Onu da hemen yayınımızın başına sizlere iletelim. Ben sizlere şöyle bir şablon aktaracağım. Biz Altılı Ganyan'ın start alacağı 3. koşuyla birlikte Sahtun Kaya'nın tahminlerini sizlere aktaracağız. Şöyle bir gidelim. Evet, mesajlarınız da gelmiş. Evet, bir arkadaşımız ya lakabı böyle izleyicimiz ya da artık gerçekten yabancı John Really, come on come on, hadi hadi demiş bize. Ve Hacı İbrahim Ünal da merhaba güzel insanlar, hadi Elazığ'da şov yapın, herkes kazansın, emeğinize sağlık diyor. Umarız bakalım şov yaparız. Evet, şimdi başlayalım tahminlerimize. Dediğim gibi Altılı Ganyan'ın start alacağı 3. koşuyla birlikte başlıyoruz. 19'da yarın Altılı Ganyan başlayacak Elazığ Hipodromu'nda. Handikap 14 mücadelede 3 yaş İngiliz taylarını izleyeceğiz. Mesafe 1700 metre olacak. 9. Evet, şimdi bülten de önümüze geliyor bu arada. Evet ve geldi bile. 4 safkanı burada öne aldı Sahtun Kaya. İlk olarak 7 numaralı Immortal Knight Ölümsüz Şövalye ile başladı tahminlerine. Apranti Abdullah Çankaya ile mücadele edecek. 2 numaralı Flyway dedi ardından Hüseyin Altunkılıç'la. 4 numaralı Oblomov Mahmut Ünlü ile yarışacak. Ardından da 9 numaralı Faralina dedik. Ona da Mehmet Ali Aktürk binecek. Ancak ilk ayak için geniş ölçekli kuponlar için diğer safkanları da önerdi. Birkaç safkan daha. 1 numaralı Big Moon bunların ilki. Mehmet Doğan'la yarışacak. 8 numaralı Al Selim, El Selim artık İsa Akyavuz'la, 5 numaralı Jet İso Ferit Yardımcı ile ve 3 numaralı Aldor Necmi Altın'da mücadele edecek.
Gelelim dördüncü koşu olan ikinci ayağa sevgili yarışseverler. Evet, bir maiden koşuyla burada karşı karşıyayız. 3 yaşlı İngilizlere mahsus koşuda mesafe 1900 metre olacak ve 11 tay maiden'dan çıkmak için mücadele edecek. Burada Elazığ Hipodromu'nda şöyle de bir liste var önümde. 6 safkanı ön planda tutmuş Sahtun Kaya. 11 numaralı Neriman Sultan'la başlamış tahminlerine Ferit Yardımcı ile yarışacak. 5 numaralı Oblivion Hüseyin Altun Kılıç'la, 3 numaralı Grey Legend Necmi Altın'la, 1 numaralı Black Devran İsa Katar'la, 8 numaralı Çiğdem Ana Mehmet Doğan'la ve 2 numaralı Dobi Burak Bektaş'la mücadele edecek. Bir çizgi çekiyoruz geniş ölçekli kuponlar içinde. Şimdi tabii biliyorsunuz Sahtun Kaya'nın sürpriz olarak önerdiği safkanlar da mevcut. Doğu yarışlarını Elazığ ve Şanlıurfa için de konuşuyoruz. Şimdi Elazığ için konuşuyoruz tabii. 3 safkanı da dilerseniz yazabilirsiniz dedi geniş ölçekli kuponlar için. Yapmak isteyen yarışseverler için. 7 numaralı Tecer Bey'i İsa Akyavuz'la, 4 numaralı Mazlum Hüseyin Mehmet Taşkaya ile ve 10 numaralı Great Hunter Büyük Avcı Yusuf Cengiz'le mücadele edecek. Gelelim 5. koşu olan 3. ayağa değerli izleyiciler ve sevgili yarışseverler. Handikap 14 mücadelede 4 ve daha yukarı yaşlı dişi Arap atlarını izleyeceğiz. Mesafe ise 1700 metre olacak. 11 safkan arası ekürülerde mevcut. Onlar da 1 numaralı Atik Bey kızıyla 9 numaralı Uğur Gülü olacak. Evet, şimdi bakalım Sahtun Kaya'nın ben yorumlarına gitmek istiyorum. Tahminlerine daha doğrusu. Hemen bülten de önünüzde, ancak şimdi ben de okuyacağım buradan sevgili yarışseverler. Şöyle bir aşamalı olarak gitmiş. 4 safkan önermiş ilk etapta. 4 ve daha yukarı yaşlı Arap atlarının arasından 2 numaralı Hoşgül At'la başlamış tahminlerine. Evet. Mehmet Doğan mücadele edecek. Mehmet Doğan binecek bu safkanı 2 numaralı Hoşgül At'a. 4 numaralı Nesrin Nur'a Apranti Umut Demir, 6 numaralı Şekerli Yıldız'ına Ferit Yardımcı, 8 numaralı Mülayim'e İsa Akyavuz binecek. 2, 4, 6, 8 şeklinde gittik. Bir çizgi çekiyoruz ve geniş ölçekli kuponlar için sürpriz safkanlar öneriyoruz. Dileyen yarışseverler elbette ki yazabilir. Onlar da sırasıyla 5 numaralı Nur Esra İsa Katar'la, 9 numaralı Uğur Gülü Ekür destekli. Evet, 1 numaralı Atik Bey kızı Ekür olarak yarışacak. 9 numaralı Uğur Gülü'nü sürpriz safkanlar için ikinci sıraya aldık. Apranti Abdullah Çankaya ile mücadele edecek ve 3 numaralı Aktaş'ın Gülü de, o da bir gül, Apranti Yunus Çelikbaş'la yarışacak. Sevgili yarışseverler, biz böylece altılı ganyandaki tahminlerimizi yarılamış olduk. Geldik 6. koşuya. Mesajlarınız da geliyor bu arada. Şöyle bir bakayım. Evet. Melih Ezber. Evet, İzmir'den her zamanki izleyicilerimizden merhaba Ahu Hanım, iyi yayınlar diliyorum diyor. Teşekkür edelim. Mustafa Sönmez'e geçmiş bayramınız mübarek olsun Ahu Hanım, iyi yayınlar diyor. Ona da teşekkür edelim. Ertuğrul Aksoy ile geceniz güzel olsun Ahu Hanım demiş. Son olarak. Evet, zaten pek de bir şey kalmadı. 27 dakika kaldı yeni güne girmeye, yeni haftaya 3 Temmuz Pazartesi günü yapılacak olan Elazığ yarışlarını konuşmaya devam ediyoruz. Daha doğrusu ben sizlere kondisyoner ve at sahibi Sahtun Kaya'nın tahminlerini aktarmaktayım. Yarınki Elazığ yarışlarına dair ilk programımızda ise yine yarın yapılacak olan Bursa koşularını konuştuk. Serdar Aydoğan'da 9 koşulu programı dilerseniz kanalımızda izleyebilirsiniz. Şimdi 7. koşu 4. ayaktayız. Evet, Elazığ Hipodromu'ndaki bu koşu 21'de start alacak sevgili yarışseverler. Bir maiden koşuyla karşı karşıyayız. 3 yaşlı İngiliz taylarına mahsus koşuda 1900 metre mesafede kum pistte 11 tay yarışacak. Evet, bir maiden koşu var karşımızda. Bakalım Sahtun Kaya hangi tayları maiden'dan çıkmaya daha yakın görmüş? Evet, bu arada çok da mesaj geliyor. Şöyle ben bir onlara bakayım. Merhaba Ahu Hanım, konunuza selamlar. Konya'dan selamlar diyor Ali Metin Bey. Ona da teşekkür edelim. Ve evet, 7. koşu 4. ayaktayız dedik. Bakalım meydandan çıkmaya hangi safkanları daha yakın gördü Sahtun Kaya. 2 safkanı yakın görmüş. Ancak geniş ölçekli kuponlar için 4 safkan daha önermiş bizlere. O iki safkan hangileri? Efendim, Ferit Yardımcı'nın bineceği, sizler de tabii ki kendisini öne alıyorsunuz. Ön plana birçok koşuda. Ve Ferit Yardımcı'yı yazıyorsunuz. 4. ayakta 4 numaralı İl Magnifico diyoruz. Ardından da 2 numaralı Gafur Bey diyoruz Mehmet Taşkaya ile. O da mücadele edecek olan bir diğer safkan. Biz bu koşuda 2-3 yaşlı İngiliz tayını başa aldık. Maiden'dan çıkmaya daha yakın gördük. Ancak ben daha fazla safkan yazmak istiyorum diyen yarışseverler için de 4 tay daha öneriyoruz. Bakalım Sahtun Kaya'nın önerileri. O hangi 4 tay üzerine <laughs> yoğunlaşmış? Evet.
5 numaralı Midnight Coltrane Mehmet Ali Aktürk'le yarışacak. 3 numaralı Haydarlı Hüseyin Altun Kılıç'la, 11 numaralı Thunder Woman İsa Akyavuz'la ve 1 numaralı Elden Ring'de Necmi Altın'la mücadele edecek. Geldik son iki, evet bakıyorum. Şimdi sevgili yarışseverler, burada bir kayma gerçekleşti. Hemen düzelteyim, haklısınız. Özür diliyorum hepinizden. Kayma gerçekleşti bültene bakarken. Evet, 6. koşuda evet 4 numaralı Kılıç Bağı diyoruz ve 2 numaralı Göbekli Tepe Ağası. Evet, şimdi bültene bakayım derken orada bir kayma meydana geldi. Özür diliyorum. Evet, ilk kez de böyle bir kayma oldu. İsa Akyavuz'a yarışacak 4 numaralı Kılıç Bağı ve 2 numaralı Göbekli Tepe Ağası da Ferit Yardımcı'yla. Evet, bülten gelsin de ben öyle bir konuşayım. Haklısınız Ali Metin Bey. İyi ki evet. 4-2 diyoruz maiden koşuda. Sevgili yarışseverler, hemen düzeltiyorum. 6. koşu olan 4. ayakta. 5 numaralı Radate ile devam edelim. Necmi Altın'la yarışacak. 3 numaralı Karapınar Aslanı Burak Bektaş'la, 11 numaralı Bargıran Apranti Yunus Çelikbaş'la ve 1 numaralı Bobo Berkcan'da Apranti Abdullah Çankaya ile mücadele edecek. Evet, 6. koşu 4. ayak bu şekilde. Şimdi evet, maiden koşuya birazdan geçeceğiz. Orada da Ferit demişiz, burada da diyeceğiz zaten. Şimdi sevgili yarışseverler, size de şunu da anons etmek istiyorum. Böyle bir durumda, evet, şimdi Sahtun Kaya'nın Elazığ tahminini sitemize giriş yapan tüm kullanıcılar şifresiz bölümden ulaşabilirler. VIP değil, ücretsiz kısımdan duvar tahminleri bölümümüzden takip edebilecekler. Sahtun Kaya'nın Elazığ tahminini ben şimdi burada aktarıyorum. Ancak dolayısıyla şöyle de bir bültende değişiklik olunca efendim, evet, şimdi önümüzde 7. koşu var mı? Bültende 7. koşu mu geldi? Evet, şimdi burada maiden koşuyla karşı karşıyayız. <laughs> Evet, burada da 4 ile başlamışız. 4. ayak 7, evet, 6. koşuda olduğu gibi, evet, 7. koşudayız. 4 numaralı Il Magnifico Ferit Yardımcı'yla yine onu verdik. 1 numaralı Elden Ring Necmi Altın'la ve 8 numaralı Berşila diyoruz. Burak Bektaş'la. Sayılar da benziyor.
Evet, şu anda 7. koşudayız sevgili yarışseverler. 3 safkan önerdik. 4 numaralı Il Magnifico, 1 numaralı Elden Ring ve 8 numaralı Berşila. Burayı da 3 safkanla geçtik. Maiden'dan çıkmaya yakın gördük. Gerçekten sevgili yarışseverler, 8. ve son koşudayız. Handikap 15 mücadelede en kalabalık yarışın olacağı koşudayız. 16-3 ve daha yukarı yaşlı dişi İngiliz atının mücadele edeceği koşuda mesafe 1600 metre olacak. Ekürlerde mevcut. 3 numaralı Lady Perfect'te 15 numaralı Happy Princess ekür olarak yarışacak. En kalabalık yarış olacak ve burada alternatif tek diyelim artık bir tabii ki banko adayı gelecek Sahtun Kaya'nın. O da evet tabii bir rakip de önerecek ancak banko adayı olarak da bir safkan geliyor. Ferit Yardımcı'nın bineceği 5 numaralı Miss Myers oluyor. O safkan. Dileyen yarışseverler tek olarak atabilir bu son koşu son ayakta. Ancak rakibi olarak da 10 numaralı Yusra Bebeği önermiş Sahtun Kaya. Ona da Mehmet Ali Aktürk binecek. Evet. Ve böylece tahminlerimizin sonuna geldik. Sevgili yarışseverler, Fırat Zeyrek de Elazığ güzel demiş. Umarız güzel olur. Sevgili yarışseverler, tabii böyle tek başına da konuşmak kolay değil. Ama başımıza gelmeyecek bir şey de değil. Daha önce gelmemiş de değil. Bundan sonra da gelebilir. Ben böyle devam ettirebilirim. Bu <laughs> evet makale gibi oldu bu konuşma. Efendim, evet <laughs> bu pazar günü de böylece noktalıyoruz bu yarış akşamını. Yeni bir haftaya gireceğiz. Umarız hepimize güzellikler getirir, şans getirir. Ben tekrarlamak istiyorum. Az önce söylemiş olduğum şöyle duyuruyu tabii ki yarış yorumcumuz Sahtun Kaya'nın Elazığ tahminini yarın istinyeganyan.com'da veya bilmiyorum ne zaman atılacaksa ücretsiz kısımdan takip edebilirsiniz. Ona koyma kararı aldık. VIP bölümümüzde değil de orada şifresiz bulunuyor bazı tahminler. Evet, oradan görebilirsiniz. Şablonlu 8 koşulu program, ancak biz altılı ganyan tahminlerini sizlere aktarmış bulunduk. Sahtun Kaya'nın. Hepinize teşekkür edelim. Şu anda bizimle birlikte olan bu akşam ve bu yayınımız içinde iştirak eden yarışseverlere, evet şöyle hızlı bir şekilde geçmek durumunda kaldım ben elbette ki. Umarız yerini bulur diyelim. İlk yayınımızda da Bursa koşularını konuştuk Serdar Aydoğan'la birlikte. Efendim, yeni bir haftaya güzel başlangıç yapmak dileğiyle safkandan ayakları düz bassın. Hoşçakalın.